Selam beriler. Videoya geçmeden önce kanalımı ve videolarımı sevdiysen aramıza katılmayı unutma. O zaman hemen başlıyorum. Blackpink 2017 yılında Knowing Bro isimli bir programa katılmıştı. Orada geçen bir sohbeti şimdi sizlere gösteriyorum.
샤워할 때 너도 들어가서 같이 샤워했어 그냥.
땡! 그럴 리 없어. 만난 지 3일째였는데 처음으로 탕 안에서, 뜨거운 탕 안에서 꿈에 대해서 얘기했어. 우리의 장래희망 이런. 그래서 몸을 서로 트고 그때부터 룸메이트였어.
Jennie, Rosé ve Lisa'ya da söylemiş ama onlar kabul etmemişler. Bence çok mük ve komik bir olay. Siz olsaydınız kabul eder miydiniz? Benim videom bu kadardı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.